Yay!
Şimdi Mira'yı okulundan bekliyoruz. Mira'ya bir sürpriz yapacağız. Ona bir köpek balığı balon aldım. Şimdi Mira'nın gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi Mira'yı bekliyoruz. Bakalım gelecekler mi? Evet, onları bekliyoruz. Evet, Mira geldi. Mira ile annesi okuldan çıktılar. Annesi Mira'yı okuldan aldı. Evet, Mira büyük bir sürprizle karşılaşacak. Evet. Mira'ya bunu sürpriz yapacağız. Mira, sana sürprizimiz var.
Oh.
Sevindin mi?
Hı.
Evet, Mira'ya bir sürpriz yaptık. Mira, sevdin mi?
Ne? Hı.
Alabilirsin yanına.
Balık.
Ne bu?
Balık.
Köpek balığı. Shark. Baby shark.
Hı.
Ne diyorduk bununla müzik?
Bunun şarkısı neydi Mira?
Çocuklar.
Söyle hadi.
Baby şarkı söyle bakalım, söyleyebilir misin?
Beraber söyleyelim hadi.
Annesi söylesin.
Baby shark dı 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 dı. Baby shark dı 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 dı. Baby shark dı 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 dı. Baby shark. Mami.
Ay, anne yok.
Sen söyle.
Anne yok mu? Ne söyleyelim dedi?
Ay, baba yok.
Baby mi söyleyelim?
Kim var?
Hı?
Sadece baby mi var?
Hadi beraber. Baby shark dı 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 dı. Baby shark dı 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 dı. Baby shark dı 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 dı. Baby shark. Öyle. Sen ısırdın mı?
Hı.
Mira, teşekkür ettin mi babaya?
Geliyor, geliyor.
Hı.
Teşekkür et babaya.
Çıkardım.
Rica ederim kızım.
Geliyor, geliyor.
Mira'nın köpek balığı.
Hemen bana.
Bir şey olmaz anne.
Mira?
Ne?
Geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Om, nom, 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 nom. Beni mi yiyecek?
La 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 la.
Havaya kaldır. Koş.
Mira balonunu aldı. Sahile geldi. Koşuyor.
Burada mı?
Evet.
Aa, bu geldi.
Mira?
Ne?
Balonun nasıl? Balon hangi renk Mira? Köpek balığı hangi renk?
Eşek. Eşek.
Yeşil mi?
Hı.
Mavi mi?
Eşek bu.
Bence mavi. Hadi şuraya doğru koş.